Geçen akşam otururken televizyonda hepimizin bildiği Kim Milyoner Olmak İster programı 1 milyon TL'lik soruda cevabı doğru bilecek mi diye bir reklam gördüm. Haliyle ilgimi çekti. 1 milyon TL'lik soruyu merak ettim. Sorumuz şu. Hangisi Dede Korkut Hikâyeleri karakterlerinden biri değildir? A. Bala Hatun, B. Banu Çiçek, C. Bamsı Beyrek, D. Bayındır Han şıkları vardı. Ama cevabın ne olduğunu bilmeden önce, önce Dede Korkut hikayeleri neler ve ne anlatırlar onu bilelim. Dede Korkut kitabı Oğuz Türklerinin bilinen en eski epik destansı hikayeleridir. Aslen sözlü bir edebi ürün olup 14. veya 15. yüzyılda anonim bir yazar tarafından yazıya geçirilmiştir. Yani eserde geçen Dede Korkut meçhul bir halk ozanıdır. Hikayelerin yazarı değildir. Dresden yazması 12, Vatikan yazması ise 6 destansı hikaye ve bir ön sözden oluşur. Olağanüstü olaylarla gerçeğe uygun olaylar eserde iç içedir. Türklerin eski yaşam tarzları ile ilgili ayrıntılar yanında İslam dini ile ilgili özellikler de vardır. 15. yüzyılda kaleme alınan anonim olan Dede Korkut hikayelerinde 7 farklı karakter karşımıza çıkar. Bu karakterler Bamsı Beyrek, Banu Çiçek, Başat, Bayındır Han, Burla Hatun, Deli Dumrul ve Uruz Er'dir. Fark ettiyseniz şıklarda olanlardan sadece Bala Hatun yoktu. O yüzden doğru cevap Bala Hatun. Peki sorunun doğru cevabı olan Bala Hatun kim? Rabia Bala Hatun, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin eşi ve Şeyh Edebali'nin kızı. Vezir Alaaddin Bey'in de annesi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu da benden size kısa bir genel kültür videosu olsun. Buna saygı olarak giyindim, kuşandım.